Kullandığımız bulaşık ve çamaşır makinelerimizin tam doldurduğumuzda çalışmaya dikkat ettirmeliyiz. Çünkü az doldurduğumuzda bu sefer sürekli devam edecek. Gün içerisinde 2 ya da 3 kere etmemiş olacağız. Duş alırken ve banyo yaparken ihtiyacımız kadar su tüketelim. Ya da banyo başlığımızı yapmamız gerekiyor. Bir diğeri de tarım demiştik ya az önce, tarım teknolojisi en fazla su kullanılan yer. O yüzden tarımda ne kadar su tasarruf edersek biliyor muyuz? Diş fırçalarken, el yıkarken, tıraş olurken 2 dakikada 20 litre su harcıyormuşuz arkadaşlar. Bu da nasıl düşünsene, bir damacana suyu bitirmiş oluyoruz diş fırçalarken, el yıkarken boşa akıttığımız suyla. O yüzden dişlerimizi fırçalıyoruz. Böylelikle de engellemiş oluyoruz su tasarrufunu. Aynı şekilde bu ambalaj atıkları zaten bu ara hep gözler yönüyle okyanuslara karışıyormuş. Böylelikle ne oluyor? 2050 yılında da diyorlar ki bu plastiklerin miktarı balıkların miktarına geçecek artık.
Bize bir şeyler söylemek istiyor. Duyuyor musunuz? Sadece bizler için değil, bitki ve hayvanlar için de vazgeçilmez olan su olmaz.
Evet, kaplıcadaki sulardan bahsediyorsunuz siz. Kaplıca edelim sorular için. Şimdi başlayalım.
Şimdi tabii bugün burada bir farkındalık çalışması yapmak adına sizleri davet etmiş bulunuyoruz. Malumunuz su kaynakları herkes için önemli. Bizim de bununla alakalı olarak farkındalığımızı nasıl artırabiliriz diye kıymetli arkadaşlarımız çalıştılar. İşte size Çiğdem Hanım çok güzel bilgiler aktardı. Sizler de sorularını yönelttiniz. Tabii bizlerin sizlerden beklentileri, hepiniz gelecekte işte hanımefendiler, işte iş hayatında olur, ev hayatında olur, beyler, beyefendiler yine aynı şekilde. Ancak tabii yaşamın içerisinde dikkat etmemiz gereken hususları daha iyi kavrayalım ve bu konuda da büyüklerimizi sizler aracılığıyla farkındalığa eriştirelim istiyoruz. Tabii bugün su kaynaklarımızı daha dikkatli kullanalım diye yaptık. Ama benim sizden bunun haricinde de bir isteğim olacak. Onu da hazır mikrofonu almışken sizlere paylaşmak istiyorum. Kıymetli öğrenciler, çok üzüldüğüm bir şeyi paylaşmak istiyorum. Türkiye'de pek çoğumuz yediğimiz, içtiğimiz ambalaj, kağıt, peçete gibi pek çok malzemeyi yerlere atıyoruz.
Yani tabii bu noktada niye böyle yapıyoruz acaba merak ettiğimizde, araştırdığımızda işte kimi insan ben vergi veriyorum, siz de bunu temizlemek zorundasınız gibi yaklaşımlar sergileyebiliyor. Ancak tabii bunun doğru bir hareket olmadığını hatırlatmaya çalışıyoruz o insanlara, o kişilere. Örneğin şunu söylüyoruz, işte evlerinizi kirletiyor musunuz diyoruz. Kirletmiyorsunuz. İş yerlerinizi kirletiyor musunuz? Kirletmiyorsunuz. Nihayetinde sokaklar da bizim ikinci adresimiz. Evden sonraki yaşam alanlarımız. Buraları da kirletmemenizi istiyoruz şeklinde ifade ediyoruz. Siz herkes kendinden düşünsün. Örneğin dişlerimizi fırçalayacağız. Çeşmeyi açıyoruz. O arada tabii hazırlığınızı yapmadıysanız macununuzu, diş fırçanızı çıkartıyorsunuz.
Ediyoruz. Böylelikle de engellemiş oluyoruz su.